Merhabalar sayın arkadaşlarım. Başka bir videoyla sizinle birlikteyiz. Şimdi değerli arkadaşlarım, birçok kursiyerimiz, birçok velimiz ve danışanımız bizlerden nasıl mutlu bir çocuk, nasıl huzurlu bir çocuk yetiştirebilirim diye sorular soruyorlar. Fakat şöyle bir şey var değerli arkadaşlarım. Gözlemlediğimiz zaman görüyoruz ki bazen bazı anne babalar mutluluğu sadece çocuğun kariyer başarısında, okul başarısında görüyorlar. Tabii ki kariyer başarısında ve okul başarısında görmeleri gerekiyor. Ama bunun yanında aslında çocuğun da iç dünyasını, karakterini, dünyaya ait bakışını, perspektifini geliştirmemiz gerekiyor. Yani çocuğun aslında bir bütün olarak ele almamız gerekiyor. Çocuk derste, okulda, kariyerde başarılı olabilir. Ama bunun yanında da çocuğumuz mutlu olabilmesi için de bu çocuk zihin dünyasında, aslında sosyal becerisinde, topluma yararlı olabilmekte, kendisine yararlı olabilmekte de başarılı olabilmesidir ve bu şekilde huzur bulabilir. Bunun için değerli arkadaşlarım ne yapması gerekiyor anne babaların? Anne babaların bence çocukların karakterleri üzerine de yatırım yapmaları gerekiyor. Çocuklarımızda karakter gelişimi yaptığımız zaman onlar aslında bir bağımsız birey, ayağı üstünde durabilen, dünyaya ait ve kendisine ait bir benzersiz perspektife sahip olan birey olarak yetişir. Şöyle ki aslında karakterin farklı farklı olguları var, temelleri var. Biz bu temelleri göz önünde alıp çocuklarımızı bu temellerle geliştirmemiz gerekiyor. Bu temeller nedir? Nelerdir? Azim. Bakınız değerli arkadaşlarımız, çocuklarımızı azimli bir birey olarak yetiştirebiliriz. Bunun için de ne yapabiliriz? Haz ertelemesi yapabiliriz çocuklarımızda. İkinci temel umut. Çocuklarımızı umutlu olarak yetiştirebiliriz. Şükretmesi.
Bakınız değerli arkadaşlarım, şükretme ile ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi şükretmek kendini başkalarıyla kıyaslamak değil. Ay bak, başkasının şunu yoktur, senin vardır. Başkalarının hiç şeyden mahrumlar. Bak senin nasıl bu imkanlara sahipsin. İşte şu kişilerin çocuklarında diyelim ki işte bisiklet yoktur, şu imkanlar yoktu ama bak senin varındır, şükretmen gerekiyor. O zaman bir insan veya bu çocuk yetişkin olduğu zaman, bisikleti olmadığı zaman veya o bizim ona örnek verdiğimiz varlıkları kaybettiği zaman çocuk mutsuz olur. Çünkü biz mutluluğu bir şeylere bağladık ve başkalarının şu şey olmadığından dolayı senin olduğun için mutlusun dediğimiz zaman kıyaslamaya giriyoruz. Şükretmek bu değil arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Şükretmek aslında varlığımıza şükredebilmemiz. Bu dünyaya geldiğimiz için varlığımıza, kainata, yaratıcımıza şükretmemiz gerekiyor. Ben çok şükrediyorum sana Allah'ım. Ben sabah durup nefes alabiliyorum. Gözlerimi açabiliyorum. Sevdiklerimi görebiliyorum. Koklayabiliyorum. Uyabiliyorum. Yürüyebiliyorum. Ve en önemlisi, bakınız en önemlisi düşünebiliyorum. Kendi hayatıma ait anlam bulabiliyorum. Hayaller kurabiliyorum. Ve bu hayalleri gerçekleştirmem için harekete geçebiliyorum. Aslında baktığınız zaman ne kadar müthiş bir şeye şükrediyoruz. Bir elma alıp yediğimiz zaman bile o elmanın bize kısmet olduğunu, bizim olduğunu ve bizim vücudumuza gidip bizi beslediği için ona teşekkür etmemiz gerekiyor. Havaya teşekkür edelim. Hava beni mahrum bırakmıyor ya. Etrafımızdaki çiçeklere teşekkür ederim. Çiçekler bizim onları görmemize, onları kutlamamıza, onları koklamamıza neden oluyorlar. Bunlara teşekkür ederim. Yaratıcılığımızda gözlerimize teşekkür ederim. Bizi aslında bu göze sahip olup da bu dünyayı görmeye imkan verdi.
Elimizden, ayaklarımızdan, kalbimizden, burnumuzdan teşekkür ederim. Çünkü bizim nefes almamıza neden oldu. Temiz nefes alabiliyoruz. Tıkanıp kalmıyoruz. Bakınız, olaylar bu şekilde ilerler. Çocuklarımızla birlikte evimizde sevgi çiçekleri yetiştirelim, sevgi çiçekleri ekelim. Çocuğumuz o sevgi çiçeği büyüdüğü zaman nasıl sevgiyi verebilecek, sevgiyi paylaşabilecek diye düşünsün bir. Mutluluk kutusu beraber birlikte yapalım. Çocuk orada mutlu olabileceği bir mektup yazsın ve onun içine atsın. Komşularımızdan, gördüğümüz insanlardan şükredelim, teşekkür edelim. Çünkü onlar bizim varlığımızı bize aslında fark etmemizde yardımcı oluyorlar. Bizim bir varlığımız var. Benim varlığım olduğu zaman başka bir varlıkları görüyorum. Rüzgardan memnun olalım. Şükredelim. Çünkü rüzgarlar aslında havanın öteki taraftan bu teki tarafa esmesini, çiçeklerin hatta o müthiş kokularını bir taraftan başka tarafa taşımakla sorumlular. Dolayısıyla baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, ne kadar müthiş bir varlıklara sahibiz. Bunlara şükredelim. Çocuğu başka bir çocukla kıyaslayarak yok sen şuna sahipsin, o şuna sahip değil diye şükretmeyelim. Önemli konulardan birisi değerli arkadaşlarım, çocuğumuzu durduk yere de hiçbir şey olmadan pohpohlandırıp övmeyelim. İşte sen benim aslanımsın, sen zaten biriciğimsin, senin için yaşıyorum. Sen olmasan ben yaşamam. Sen benim prensesimsin, sen benim aslanımsın. Tamam, şunu da diyebiliriz çocuklarımıza değerli arkadaşlarım. Sen ahlaklı davrandığın için seni takdir ediyorum. Sen arkadaşlarınla paylaşımcı olduğun için seni takdir ediyorum. Sen dünyayı sevdiğin için seni seviyorum. Çocuklara hizmet etmekle sevmek, anne babalık yapmak başka bir şey. Aslında o çocuğu ay sen benim prensesimsin, aslanımsın diye ben onun sahibiymişim gibi de elime alıp başka yerlere gittiğinde ödüm kopsun diye değil. Onu bir varlık olarak yetiştirelim, bir birey olarak yetiştirelim. Bunu yetiştirmemiz için de bu çocuğun olumlu davranışlarını, olumlu bakışlarını, olumlu perspektiflerini takviye edelim, pekiştirelim. Güzel sözlerle yetiştirelim.
Çocuğa özgür seçme becerilerini kazandıralım. Çocuk özgür seçebilme beceriye sahip olması gerekiyor. Bunun yanında da ne yapması gerekiyor değerli arkadaşlarım? O özgür seçiminin sorumluluğunu da alabilme yetkisine sahip olduğunu ona belirtelim. Dolayısıyla izin verelim ki özgür seçsin ama bu özgür seçimin de sorumluluğunu alabilsin. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, dediğim gibi çocuklarımıza sevgi gösterebilme, şefkat gösterebilme, şükredebilme, umutlanabilmesini öğretmemiz gerekiyor. Zaten nasıl umut edebiliriz? Şükrettiğimiz zaman değerli arkadaşlarım. Bakınız şimdi biz çok görüyoruz. Ben arkadaşıma fedakarlık yaptım, bana yapmadı. Eşime fedakarlık yaptım, bana yapmadı. Değerli arkadaşlarım, bu tür konuşmalarda ben fedakarlık yaptım, o yapmadı dediğimizde demek ki ben bir iyiliği kendim için, bencilliğim için yapmışım. Yok böyle bir şey. İyiliği iyilik için yapmamız. Başkasına onu sevdiğimiz için bir şeyler vermemiz. Ne kadar güzel. Düşününüz ya, siz bana bir çiçek veriyorsunuz, hiçbir karşılık almadan ve o çiçeği bana armağan ediyorsunuz. O çiçeği benim için bana veriyorsunuz ve kendiniz sevgiyi tatmak için bana veriyorsunuz. Ne kadar müthiş bir şey. Hem ben mutlu oluyorum hem siz mutlu oluyorsunuz. Ama ben diyelim ki size bir çiçek verdim ve onun karşısında da parasını istedim. Başka bir şeyler istedim sizden. Ne faydası kaldı? Fedakarlık odur. Başkasına iyiliği için, sevginiz için vermek. Ve en önemli konuyu anlatıp da burada kapatıyorum değerli arkadaşlarım. Çocuklarımıza akışta yaşayabilmesini öğretmemiz. Akışta yaşamak hedonizme neden olur. Hedonizm ne demek? Hazzı tatmak, lezzet almak, varlığımızdan lezzet almak, hedonizmden uzaklaşmak. Hedonizm nedir? Strestir, kaygıdır, korkudur, acıdır. Bunlardan da uzaklaşmamız için, hazzı alabilmemiz için, umutlu yaşayabilmemiz için, mutlu yaşayabilmemiz için, huzurlu yaşayabilmemiz için akışta kalmamız gerekiyor. Akışta kalmak kadere uymak anlamına gelmez değerli arkadaşlarım. Akışta kalmak, ay benim kaderim buymuş oturup beklemek değil. Akışta kalmak, planımı, programımı yapıp elimden gelen en iyisini yapıp sonuçları beklemektir. Biz bir plan yapıyoruz, bizim üzerimizde ama bir plan vardı, üst bir makro bir plan vardı. Dolayısıyla ben kendi çapımda, kendi frekansımda, kendi çevremde planımı yapayım, en iyisini yapayım. Ondan sonra Planı temel plan yapana bırakayım. Umarım hepimiz mutlu oluruz. Hepimiz huzurlu oluruz. Hepimiz şefkatli oluruz ve sevgiyi, şefkati, mutluluğu sadece mutluluk için veririz. İnanın mutluluk, huzur, şefkat, sevgi bulaştırıcıdır ve biz mutlu olduğumuz zaman sevdiklerimizi de mutlu edebiliriz. Dinlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için hepinizden teşekkür ederim.